Neyle besliyorsun abi?
Biz köpeklere arpa unu, yal dediğimiz.
Yal mı veriyorsun sen köpeklere?
Yal veriyoruz abi.
Şimdi yal mı hazırlayacaksın?
Şu anda yal hazırlayacağız abi.
Oo, güzel oldu. Bak bu videonun içeriği hem Türk çoban köpeklerinin beslenmesi hem de köpeklerin görsel görüntüsüyle.
Evet. Ya bu yalı sadece köpek yemez. Biz bunlara biraz besiyemi atıyoruz. Efendim biraz süt katıyoruz. Bu vitaminlerle yalı besleyerek.
İçine ne kattın şimdi bunu?
Abi içine biraz besiyemi attım. Biraz süt. Evden gelen yemek artıkları, bulaşık artıkları. Onlarla zenginleştiriyoruz menüyü.
Şimdi bu da süt.
Evet. Bu da süt abi. Bunları getiriyoruz. Çünkü yalın pek tadı yok yani. Nazlı yer yalı biraz köpek. Yani enerjisi falan yüksektir ama tadar. Dur oğlum.
Vallahi nazlı yer diyorsun ama bunlar sabırsızlıkla bekliyor.
Ya süt, yem çeşit olduğu zaman yiyorlar.
Daldılar daha.
Cama geç suyu arkadaş. Cemal suyu getir. Kuş gel.
Ali.
Evet abi.
Sabırsızlıkla bekliyorlar. Şunlara bak ya.
Bekliyorlar.
<laughs> Gençler, köpekler yalı anladığım kadarıyla Cemal, Ali'nin köpekleri çok seviyor. Şimdi birçok köpek kuru mamayı böyle yemiyor kardeşim.
Evet.
Yani böyle. Ne bileyim.
At Cemal at, az daha at.
Şimdi diyecekler ki ya köpekleri aç mı bırakıyorsun sen?
Yok.
Ali ne kadar besliyorsun bunu? Günde bir öğün normal bir öğün vermeleri lazım.
Abi bu büyüklere günde bir öğün veriyoruz. Yeter Cemal. Büyüklere günde bir öğün veriyoruz.
Büyükleri günde bir öğün.
Şu küçük yavrulara sabah akşam. Şşt.
Dur şu taraftan geleyim bir bakayım.
Abi şu tarafa giden ben oraya dökeceğim şimdi. Kaç oğlum.
Tamam.
Dur. Yürü, yürü, yürü. Gel. Gel. Kuculu. Hadi gel. Gel.